Kendini göster. Evet arkadaşlar.
Evet. Yani.
Şimdi Koray'ın saçlarını yapacağız. Ama değişik bir model yapacağız Koray'a. Koray, senin yüzüne görünmesi lazım ama ya. Şöyle yap, senin yüzüne görünsün. Heh, şöyle tut. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Horoz modeli. <laughs> Horoz modeli yapıyoruz şimdi. Koray'ın bugün doğum günü. Doğum günü ismi için özel bir model yapacağız.
Horoz modeli.
Oh yeah. İşte başlıyor. Arkadaşlar, bu çok güzel bir model aslında. Şimdi göreceksiniz.
Bu ne ya? <laughs> Ne?
Emoji modeli bu.
Ha bak gerçekten bak arkadaşlar. Ben onu yaptım her şeyi ben. Güzelce bana yaptı. <laughs>
Evet. Her şey sırayla.
Yandım ama.
Dur. Oh yeah. İşte başlıyor.
Ya annemden, senden, bu süt arkadaşım.
Durun arkadaşlar.
Yandım. Yanıyorum. Yanıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu arada YouTube açacağım da. Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Ver bakayım kamerayı bana.
Arkadaşlar şimdi ziyafetinizi gösteriyorum.
Kamerayı bana ver istersen.
Burada da iyi ki doğdun Koray şarkısı açık. Şimdi görüşürüz.